Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dolar kazandıran airdroplar serimizin yeni bir videosuyla sizlerle beraberim. Toplamda beş tane dolar kazandıran airdrop buldum. İlk airdropumuz da şu şekilde. Zaten bu serimiz kumbara serisi bildiğiniz gibi. Ufak ufak iki dolarlık, beş dolarlık airdroplara katılıp bunlar U S D T yani dolar paritesindeki airdroplar. Bunlara katılıp e, MetaMask ya da Trust Wallet cüzdanlarımızda bu parayı biriktirip bir iki sene içerisinde de güzel bir e, yatırım fonu yani yatırım başlangıcı oluşturmaya çalışıyoruz. Ufak ufak e, para kazanmaya çalışıyoruz. İlk airdrop'umuzda arkadaşlar dört dolar kazanma şansımız var. Şu şekilde. İkinci airdrop'umuzda şu şekilde kaç dolar? iki dolar kazanma şansımız var. Toplamda altı dolar oldu. Üçüncü airdrop'umuzda şu şekilde iki dolar yine e, sekiz dolar oldu. Şu şekilde dördüncü airdrop'umuzda yine iki dolar on dolar oldu. Şurada. Beşinci airdrop'umuzda da yine iki dolardı. on iki dolar. Toplamda beş airdrop'ta on iki U S D T yani on iki dolar kazanma şansımız var. İstiyorsanız ben hemen size bunları anlatırken siz de kanalımıza abone olup videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlar bunların linklerini açıklamalar kısmına şu an size anlattığım sırayla bıraktım. Oradan tıklayıp yapabilirsiniz. Şu an benim anlattığım gibi. İlkinden başlayalım. PrimeXBT diyor. Yukarıya çıktık. Start'a bastınız. Güvenlik kontrolünü geçtiniz. Ee, daha sonra Continue'a bastınız. Buradan Instagram'ını takip ettiniz. Şu bir, iki, üç, beş tane Facebook'una beğendiniz. Facebook sayfasını beğendiniz. Daha sonra Reddit'ini takip ettiniz. Telegram kanalına katıldınız. Twitter'a buradan gittiniz. Twitter'ını takip edip sabitlenmiş gönderisi yok. E, Twitter'ına gittiniz. Twitter'da PrimeXBT airdrop tweetini beğenip retweetlediniz. Bu çünkü bu Twitter çünkü bu airdrop'u düzenleyen airdrop Twitter sayfasına ait. Daha sonra submit details dediniz. Instagram profil linkinizi ya da username'inizi, kullanıcı adınızı istiyor. Buraya attınız. Daha sonra Facebook e, profil linkinizi istiyor. Bu sayfaları beğendiğinizi kontrol etmek için. Daha sonra Reddit'ten takip etmiştik. Reddit kullanıcı adınızı istiyor. Daha sonra Airdrop Inspector Telegram kanalına katıl diyor. Done'ye bassın. Daha sonra Twitter'dan işte aynı benim az önce söylediğim gibi görev Airdrop Inspector Twitter'ına git. PrimeXBT Airdrop tweetini beğen, retweetle. Daha sonra buraya Twitter profil linkini gir. B E P yirmi cüzdan adresini MetaMask ya da Trust Wallet'tan alıp buraya giriyorsun. Daha sonra zaten katılmış oluyorsun. Arkadaşlar bu beş airdrop'ta da referans linkleriniz var. Airdrop'un sonu, sonunda bunu arkadaşlarınızla paylaşıp şurada belirtilen hepsinde de referans ödül havuzu ayırmışlar. Ee, en çok yirmi referans yapan kişi arasına girerseniz on dolar kazanma şansınız var. Haberiniz olsun. Hepsinde özel bir referans ödül havuzu var. İkinci airdrop'umuza geçiyoruz. Siz de aşağıdan tıklayıp geçebilirsiniz. Start'a bastın, güvenlik kontrolüne geçtin, Continue'a bastın. Submit Details yap bu sefer direkt. Telegram grubuna katıl. Daha sonra Done'ye bas. Twitter'dan takip et. E daha sonra sabitlenmiş gönderisini beğen, retweetle. Yorumlara üç arkadaşını etiketleyerek B E P yirmi adresinde gir demiş. Yorumlara üç arkadaşını etiketliyorsun. Bir de B E P yirmi cüzdan kodunu yazıyorsun. Daha sonra yorumunun linkini buraya atıyorsun. Daha sonra Discord'a katılıyorsun. Discord kodunu buraya atıyorsun. Daha sonra e, bakıyoruz.
Telegram kanalına katılıyorsun. Telegram kanalına katıldıktan sonra Done'ye basıyorsun. Twitter'dan Twitter'ına gidiyorsun. Yine Twitter'dan Get Masa Airdrop tweetini beğenip retweetleyip e, buraya yes'e basıyorsun. Daha sonra B E P yirmi cüzdan adresini istiyor. MetaMask ya da Trust Wallet'tan alıp buraya atabilirsin. Yine bu şekilde bu airdrop'a da katılmış oluyorsun. Bu sefer arkadaşlar referansa e, en çok referans yapan yüz kişiye on dolar ödül havuzu ayırmışlar. Buna girebilirsiniz. Eğer bir yirmi otuz tane referansınız varsa büyük ihtimalle girersiniz diye düşünüyorum buna. Hemen üçüncüye geçelim. Üçüncüye geldiniz. Çıkalım yukarı. Start'a bastın. Güvenlik kontrolünü geçtin. Daha sonra e, Continue'a bastın. Telegram grubuna şuradan katıl. Submit details'le daha sonra e, katıldığın için direkt Done'ye bas. Twitter'ına git. Twitter'dan takip et. Sabitlenmiş gönderisini beğen, retweetle. Yorumları üç arkadaşını etiketle. Buraya da tw- kendi Twitter profil linkini gir daha sonra. Airdrop Inspector Telegram kanalına katıldıktan sonra Done'ye bas. E, Twitter'dan Twitter'ına git. Bu e, C N T M airdrop tweetini beğen, retweetle. Burada yine yes'e bas. E T H cüzdan adresini istiyor. MetaMask ya da Trust Wallet'tan Ethereum cüzdan adresini buraya yapıştırıyorsun. Zaten B E P yirmi, Polygon ve Ethereum cüzdan kodları MetaMask ve Trust Wallet'ta aynı kodlar. O yüzden sıkıntı yapmayın. Direkt B E P yirmi kodunu da buraya atabilirsin. E, daha sonra bu şekilde zaten katılmış oluyorsun. Burada da yine e, referansa bir ödül havuzu ayırmışlar. Bir de burada coin havuzu var arkadaşlar. C N T M coin havuzu var. E, yüz şansı kazanan C N T M'ye alacakmış dört dolarlık. dört yüz şansı kazanan da iki boost alacakmış. Bu şekilde bir ödül havuzu ayarlamışlar buna da. Hemen diğerine geçelim, dördüncüye. Sand Finance. E, dördüncüsü Airdrop altının, beşincisi de Airdrop altının. Şimdi Airdrop altıyı size anlatacağım arkadaşlar. Airdrop altının airdroplarına katıldığınızda bu şekilde, en son başarılı bir şekilde katıldığınızda bu şekilde kilitleniyor. Yani içeriği göremiyorsunuz, kilitleniyor dedim. İkisinden de ikişer dolar kazanma şansımız var bu arada. Burada yapmamız gereken görevler, e, Telegram grubu ve kanalları görevleri var. Telegram grubu ve kanallarına katılıyorsun. Daha sonra Twitter görevleri var. Twitter'ını takip ediyorsun. Yönlendirdiği Twitter'ı. Sabitlenmiş gönderisini beğenip retweetliyorsun. Yorumlara üç arkadaşını etiketleyebilirsin garanti olması açısından. Daha sonra buraya geliyorsun. Twitter profil linkini değil, et işaretiyle Twitter kullanıcı adını yazıyorsun. Discord görevleri oluyor. Discord görevlerine katılmak zorunda değilsin. Direkt Done'ye basıp hani katıldıma basıp geçebiliyorsun. Senden herhangi bir Discord kodu istemi-, istemediği için Discord'a katılıp katılmadığını kontrol etmiyor. Yani katılmanıza gerek kalmıyor. Facebook görevi olduğunda eğer e, Facebook'unu takip edip ya da e, sayfayı eğer beğenip buraya Facebook profil linkini giriyorsun. Eğer Medium görevi ise Medium'dan bizi takip etse Medium'unu takip edip buraya Medium e, kullanıcı adını yine et işaretiyle giriyorsun. Daha sonra burada başka ne oluyordu? E, B E P yirmi cüzdan adresini ister, Tron cüzdan adresini isteyebilir. Genelde B E P yirmi ister ama B E P yirmi, Polygon, Ethereum aynı zaten dediğim gibi. Tron isterse de Trust Wallet'tan T R C yirmi yani Tron cüzdan kodunu alıp buraya atabilirsin. Daha sonra Airdrop altının Telegram kanalına katılmanı ister, katılırsın, ilerle dersin.
Daha sonra airdrop altının Twitter, Twitter kanalına git. Airdrop tweetini, yani Sand Finance airdrop tweetini ya da şu şekilde GameFi airdrop tweetini beğenip retweet eder. En son onları da yaptıktan sonra şu şekilde önünüze congratulations, yani katıldınız diye bir sayfa açılır. Ee, en son arkadaşlar bu açıldığında katılmış olursunuz. Burada da gördüğünüz gibi referans linkleri var. Bunları da arkadaşlarınızla paylaşıp e, referanslara ayırdıkları ödül havuzlarından e, pay almaya çalışabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada ilk elli kişiye vereceklermiş. İlk elli referans yapan kişiye bir ödül havuzu ayırmışlar. Ne kadar ödül havuzu ayırdıklarını söylemiyorlar. E, burada da iki yüz kişi ayırmışlar. Ne kadar ödül havuzu ayırdıklarını söylememişler. Bu arada şöyle ödül havuzlarına da bakalım. Airdrop bitti bu arada. Bu kadardı. Katılırsınız zaten diğer ikisine de. Burada arkadaşlar toplamda bin dolarlık bir ödül havuzu var. dört dolar kazanabileceğimiz. Burada şöyle yukarı çıkalım. iki bin beş yüz dolardı galiba. iki bin beş yüz dolar ödül havuzu var. Toplamda biz iki dolar kazanabileceğiz. üç bin beş yüz dolar ödül havuzu. Burada kaç dolar? Burada da sekiz yüz dolar. iki bin beş yüz, üç bin beş yüz. Hadi dört bin beş yüz de şuradakilerle beraber de dört bin beş yüz, beş bin, yedi bin dolarlık bir ödül havuzu var diyelim. yedi bin dolarlık bir ödül havuzumuz var. on iki dolar kazanma şansımız var. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve bu videonun, e, bu serinin daha doğrusu devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda bize belirtin. Bol kazançlar diyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.